Jose Mourinho ile yollarını ayıran Fenerbahçe'de yönetim kurulu olağanüstü bir toplantı yapacak. O cephede son durum ne? Bilgileri Gürkan Ak'tan alacağız. Gürkan, notlar neler?
Sabah saatlerinde Jose Mourinho ile yolların ayrıldığını açıklamıştı Fenerbahçe. Şimdi bir yol haritası belirlenecek. Bildiğiniz gibi yirmi bir Eylül'de Fenerbahçe bir başkanlık seçimine gidecek. Aynı zamanda bu başkanlık seçimindeki yol haritası da yine mevcut yönetimin konularından bir tanesi olacak bu toplantıda, ama elbette ki teknik direktör konusu önce konuşulan, daha çok zaman ayrılacak konu başlığı olacağı kesin. Merak edilen konu elbette bir yerli teknik adamla mı yoksa yabancı teknik adamla mı yola devam edileceği ya da seçimin beklenip seçimden sonra çıkacak sonuca göre bir teknik adam e, takımın başına getirmek mi? Tüm bunlar masaya yatırılacak ama Fenerbahçe'nin ilk etapta mevcut yönetiminin düşündüğü e, takıma zarar vermemek adına yeni bir sözleşme yapıp mevcut yönetimin değişmesi ihtimaline karşı maddi yükümlülüklerin artmaması için e, bunun üzerinde fazlaca düşüneceğini söyleyebiliriz. İsmail Kartal ve Volkan Demirel isimlerinin Türk teknik direktörler arasından en öne çıkan iki isim olduğunu belirtelim ki mevcut yönetim kurulu kadrosunda birçok isim Başkan Ali Koç'a risk alınmaması gerektiğini, camiayı bilen, kulübü bilen isimlerin takıma emanet edilmesi gerektiği şeklinde görüşlerini beyan ettiler. Yine toplantı anında da bunun üzerinde durulacak ama şunu belirtmekte fayda var. Kesinlikle bir Türk teknik direktörle çalışacak Fenerbahçe diyemeyiz. Çünkü yabancı teknik adamla, farklı bir isimle yola devam etmeyi e, düşünen, bunun doğru olduğunu e, savunan isimler de var yönetim kurulunda. Haliyle e, bu konu Başkan Ali Koç'la birlikte kurmaylarıyla e, detaylıca masaya yatırılacak. Bugün içinde bir kesin karar çıkması e, çok mümkün değil. Bu kadar kısa süre içerisinde belirlenmeyebilir ama e, çok fazla uzamasını da beklemiyoruz açıkçası Fenerbahçe'nin teknik direktör konusunu.